Çok heyecanlıyım. Hop. Hadi yürü yürü.
Merhaba.
Merhaba.
Kliniğime hoş geldiniz. Bugün öğrenciler kliniği gezecekler.
Bu paravanın arkasında ne var?
Hemen göstereyim. Burada ilaç dolabımız var. Burada muayene için gerekli malzemeler.
Bu da hasta yatağı olmalı.
Sen arkadaşını muayene etmek ister misin?
Evet.
Önlüğünü giy bakalım. Steteskop burada.
Evet, neyiniz vardı?
Ben çok öksürüyorum.
Hemen göğsünüzü dinleyelim. Öksürün bakalım. Dinlenmeniz lazım. Nasıl yapabildim mi?
Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Ben de hemşire olmak istiyorum.
Al bakalım önlüğünü.
Hemşire hanım, bir hastaya gideceğim. İlk yardım çantasını alabilir miyim?
Tabii doktor bey, hemen veriyorum. Buyurun.
Doktor bey, gözlüğünüzü de unutmayın. <laughs> Kliniğimiz bu şekildeydi. Bir sonraki okul ziyaretini merakla bekliyorum. Görüşürüz.
Başka ne yapabiliriz? Aa, ben buraya oturayım. Doktor bey!
Geliyorum.
Benim dişlerim çok ağrıyor da.